Biz bir daha dönmemek üzere gidenlerin, tarihin gerçek yazdığı en gerçek, en şerefli kahramanları yad etmek üzere Çanakkale şehitlerini hatırlamak üzere buradayız. Amacımız geçmişteki savaşların zaferleriyle mutlu olmak değil. Eğer amaç vatan savunmasıysa, eğer amaç hürriyet davasıysa, bir ölüm kalım mücadelesi ise buna savaş diyemezsiniz. Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenler değil, Çanakkale'yi Çanakkale yapan gelenleri karşılayan asil ruhtur. O öyle bir ruhtur ki çelik ve barut inancın, imanın ve azmin karşısında yenik düşmüştür. O öyle bir ruhtur ki çocuklar ben esir yaşamaktansa özgür ölmeyi yeğlerim diyen insanların ruhudur. Davaları büyüktü, vatan davasıydı. Mekanları cennet olsun. Hepsine selam olsun, ruhları şad olsun.
Yaşamaz, ölümü göze almayın. Zafer göz yummadan koşana gider. Bayrağın kanını, alını çalmayın. Gözyaşı boşana boşana gider.
Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım.
Mehmetçik, tarihimize sonsuz şeref, şansın. Çanakkale, yurdumun göğsünde bir nişansın. Selam size tarihe sığmayan kahramanlar. Selam size Türk analarının doğurduğu aslanlar.
Övün ey Çanakkale! Cihan vurdukça övün. Ömründe göstermedin düşmana bir gün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün başına yüz milletin üşüştüğü yersin.
Ben Mehmet'im, mavzer omzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük.
Türk'üm. Muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Bir karış toprak uğruna kimimiz şehit oluruz, kimimiz gazi. Hiç değişmez bu yazı. Dünyada her yer geçilir belki, lakin geçilmez Çanakkale Boğazı.
Ey şimdi süzgün, rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim. Senin altında doğdum, senin altında öleceğim.
Cenk meydanında nice koç yiğit, din ve yurt için oldular şehit. Ocağı tütsün, sönmesin ümit, şehidi mahzun etme ya Rabbi. Soyunu zebun etme ya Rabbi.
Dalgalar sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyet sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür
Yaşamış bayrağımın dili, hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
O gemiyi vurduktan sonra işte o birliğin en büyük komutanı, paşası geliyor. Diyor ki Seyit Onbaşı sen işte büyük bir kahramanlık yaptın, seni ödüllendirelim. Ne yapalım? İşte sana iki tayın yemek verelim. Şimdi tayını biliyor musunuz? <clears throat> Tayının ne olduğunu. Tayın bulgur pilavı arkadaşlar. Yağsız ve tuzsuz. Sadece bulguru suya atıyorlar, haşlıyorlar. Küçük tabakları var onların. Onlardan o bir günlük öğünleri arkadaşlar. Bugün mesela hoşaf içtiniz değil mi? O da başka bir öğün. Yanında kuru ekmek veriyorlar. Ve siz işte yirmi dört saat boyunca teyakkuzdasınız. Her an düşmanla çatışabilirsiniz. Uykusuzsunuz, açsınız. Seyit Onbaşı diyor ki, ben diyor yapmam gerekeni yaptım. Benim diyor ekstra tayına ihtiyacım yok. Arkadaşlarım yerken ben yiyemem yani. Şimdi Seyit Onbaşı tezkereyi alıyor arkadaşlar. Savaş bitiyor. Memleketine dönecek ama aradan sekiz yıl geçmiş. Aradan yıllar geçiyor. Mustafa Kemal arkadaşlar Seyit Onbaşı'nın bulunduğu şehre geliyor. Valiyle işte muhabbet ederlerken paşamız diyor ki ya diyor Seyit Onbaşı ne yapıyor? Halini hatırını soruyor musunuz hiç? Vali diyor ki ya Seyit Onbaşı kim? Biz tanımıyoruz. Nasıl tanımazsınız diyor. Hemen çağır. Savaştan sonra geçimini sağlamak için ormanda odun kesiyor arkadaşlar. Odunları kesip şehirde satıyor. Öyle geçimini sağlıyor. İşte paşamız valiye durumu anlatınca vali çok üzülüyor. Ormancılar Seyit Onbaşı'nın odun kesmesini engelliyormuş. Ödül olarak ona işte dokunmamalarını emrediyorlar.
Ey ahali! Ecdat yadigarı vatanımıza saldıranlara haddini bildirmek için, vatan için, millet için, devlet için, teninde canı, dizinde dermanı, kalbinde imanı bulunan herkes bugün öğle vakti çarşı caminin avlusunda toplansın. Sevkiyat var. Duyduk duymadık demeyin. Küffar üstüne mukaddes cihad ilan edilmiştir. Ey ahali!
Mukaddes cihat dediler, Galiçya'ya çağırdılar. Sina'da, Süveyş'te vuruştuk. Allahu Ekber dağlarında karlara gömüldük. Şimdi de Çanakkale diyorlar. Yaşlıyım ama ihtiyar değilim. İnanın insan ihtiyarlamaz. Kolum Sina çölünde kaldı. Canım Çanakkale sırtlarında kalsa çok mu? Kabul etmediler. Ama benim yerimi Salih'im dolduracak. Benim yerime Salih'im gidecek. Yerimi dolduracaksın Salih.
Benden sonra da oğlum baba, oğullarımız.
Sonra da torunlarımız.
Sonra da torunlarımız.
Düşmana mezar olacak toprağımız.
Sen hiç meraklanma baba. Mevzileri hiç boş bırakmayacağız. Sen müsterih ol.
Allah yardımcın olsun oğlum. Anam da sağ olup görseydi yiğidini. Neyse hadi gecikme git.
Hakkını helal et baba.
Helal olsun oğlum.
Gözüm ağrısı ne ki, yüreğim ağrıyor. Düşmanın Çanakkale'ye geçme ihtimalini düşündükçe boğulur gibi oluyorum.
Hangimiz olmuyoruz ki? Gözünü merak etme, iyileşir inşallah.
Çift gözle arkaya bakmaktansa tek gözle ileriye bakmak iyidir demişler.
Hey, bayramda mısınız yahu? Ya Memiş, biz boşuna demedik şunun ipini sağlam bağla diye. Sonra bizi rahatsız ediyor.
Şehitlik istediğini biliyorum fakat cesedin kimsenin işine yaramaz. Ancak yaşadıkça savaşabilirsin. Arkadaşlar, suyu olan var mı yahu? Dilim damağıma yapıştı. Ölmüş, şehit olmuş. Yaşıyor.
Sen misin Salih Çavuş'um?
Benim kardeşlik, benim. Al, al iç. Su getirdim sana. Hem de nereden biliyor musun? Mustafa Kemal'in neferlerinden.
Suya ihtiyacım yok. Mehmet Onbaşı'nın getirdiği İngiliz bitirdi bizi. Şey artık, artık şehadet şerbetiyle hararetim dinmekte.
Ölmek yok ha kardeşlik. Ölmek kolay, şehitlik hepten kolay. Kolayına kaçma Rüstem'im.
Kaçmak değil çavuşum, göçmektir bu. Eğer, eğer sağa dönersen köye, oğlumu, o mavi gözlü ufaklığımı, Salim'i benim yerime öp olur mu?
Olur.
Söz ver bana.
Söz sana, sözlerin en az sana. Köye gideceğim, oğlumla göreceğim fakat Çanakkale'yi birlikte savunacağız. Bir kahpe kurşunla gitme Rüstem'im. Açsana gözlerini kardeşlik. Ölmek yakışmıyor sana. Açsana gözlerini Rüstem'im. Bak, battı yavurun gemisi. Kalksana Rüstem'im. Kalksana, boşuna mı zavallı Rüstem dedik sana?
Çekilen tetiklerden, kaynayan hedeflerden bir marş yarattı Akif o yiğit yüreğinden. Bağımsızlık türküsü, kurtuluşun destanı. Bu ne yüce deyiştir, söyle yaşat atanı. Sırada ortaokul öğrencilerimizin hazırlamış oldukları Çanakkale Geçilmez şiirini okumaları için sahneye davet ediyorum.
Millet değil, bütün dünyaya karşı. Çok zor şartlar altında kazandık bu savaşı. Hürriyet için bizler feda eyledik başı. Tüm dünyaya haykırdık, Çanakkale geçilmez.
Dünyanın göz bebeğine yazdık biz bu destanı. Tarih altın harflerle yazdı unutulmaz bu anı. Bir karış toprak için verdik binlerce canı. Her yere şunu yazdık: Çanakkale geçilmez.
Ordunun başkomutanı Atatürk gibi önder, millete yardım etti. Şanı yüce peygamber. Boğaz'dan serin serin zafer rüzgarı eser, silinmez yazıyla yazdık. Çanakkale geçilmez.
Çoluk çocuk genç yaşlı kenetlendik el ele. Marmara Denizi döndü kandan kırmızı göle. Kutsaldır her dem bize çekilen şanlı çile. Al kanlar ile yazdık. Çanakkale geçilmez.
Oku, tarihini oku. Oku bak neler yazar. Çanakkale yüz binlerce kişiye oldu mezar. Sinemizde iman varken o toplar neye yarar? Sarsılmaz imanla yazdık. Çanakkale geçilmez.
Çanakkale geçilmez!
Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah.
Övün ey Çanakkale, cihan durdukça övün. Ömründe göstermedin bin düşmana bir gün. Sen bir büyük milletin savaşa girdiği gün, başına yüz milletin üşüştüğü yersin.
Sen savaşa girince mızrakla, okla, yayla, karşına çıktı düşman çelikten bir alayla. Sen topun donanmayla, tüfeğin bataryayla, neferin ordularla boy ölçtüğü yersin.
Nice tüysüz yiğitler yılmadı cenk devinden. Koştu senin koynundan, çıkar çıkmaz evinden. Sen onların açtığı bayrağın alevinden, kaç bayrağın tutuşup yere düştüğü yersin.
Bir destana benziyor senin bugünkü halin. Okur, okurken duyuyorum sesini ihtilalin. Övün Ça- ey Çanakkale ki sen Mustafa Kemal'in yüz milletle yüz, yüz yüze ilk görüştüğü yersin.
Çanakkale içinde aynalı çarşı. Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana Karşı of gençliğim eyvah. Ana ben gidiyorum düşmana karşı. Of gençliğim eyvah.
Korkma! Karanlık gece olsa bile müebbet. Yıldızlar cepheye selam ederdi. Mehmetçik için cesaret. Görülmemiş şanlı bir galibiyetti. Vatana yaslan eller değil bu. Bayrak için savaşan gönüllerdir biz. Sana razı gelmeyen düşman seline, vazifen uğruna bu ezeli tarihten sil.
Korkma, bu bastığın toprak binlerce şehidin yattığı yerdir. İşittiğin bu hırçın dalgalar al bayrağı dalgalandıran yerdir.
Çatma çehreni, top sesi, mayın, mermi, vız gelir sana. Gördüğümüz toprak değil, merak etme. Vatandır gördüğümüz.
Şüheda gördüğümüz, gördüğümüz onur ve şan. Olsun artık gençliğimiz hep helal, vatana, ülkeme.
Çanakkale içinde bir uzun selvi. Çanakkale içinde bir uzun selvi. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah. Kimimiz nişanlı, kimimiz evli. Of gençliğim eyvah.
Hey on beşli, on beşli, Tokat yollar taşlı, on beşliler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın Hediye. Ben dolandım sen de dolan gel hediye. Fistan aldım en tazesi on yediye.
Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin yılmaz bekçileri olan gençler bu vatana sonsuza dek sahip çıkacağız.
Çok yaşa şanlı Türk askeri, çok yaşa yüce Türk milleti ve her yeni doğan Türk evladının kalbinde ve fikirlerinde sonsuza dek yaşa Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk. Tarihimizin bu önemli gününde şehitlerimizi rahmetle anıyor, büyük asker, büyük insan, büyük devlet adamı Mustafa Kemal Atatürk'ün önünde saygıyla eğiliyoruz.
on sekiz Mart Çanakkale Şehitleri Anma Törenimiz sona ermiştir. Katıldığınız için teşekkür ederiz.